Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir, güzeldir kardeşlerim. Yeni bir One Man Squad macerası ve Tesla fabrikamızdayız şimdi. Şimdi gerçekten çok ayıp bir olay. Uçakta o kadar o kadar o kadar dediler ki Gata'ya gelin, Gata'ya gelin, Gata'ya gelin. Gata'ya doğru atladık, kimse yok. Hah. Hayır bebo, hayır. Kardeşim seni de vuracağım da bir silah al eline be. Hah, tamam. Silahını aldıysan seni indirebiliriz. Şu A K M'yi geri bize ver. Çok iyi böyle. Tamam. Kardeşim atladı şimdi. Yanlış ve hatalı bilgi vermemiş bize. Gerçekten atlayacağım dedi ve atladı. Bu bir botçuk. Şeklinden belli. otuz iki metreden tanıyorum botları. Yolculuk nereye beyler? <laughs> Vallahi indirdik T D A Bebo'yla. Aa, bir dakika. Tamam, öbürü de gitmiş. Fenaydı ama fenaydı. İkisine böyle cızır cızır değdi mermiler. Bizim baygın ne oldu bu arada beyler? Baygınımız yok. Kanka gerçekten çok yanlış bir hareket. Gerçekten çok yanlış bir hareket. Buraya sonradan gelmeyin diyorum bak. Buradan sonradan gelmeyin. Eğer buranın sahibi olabileceğine inanıyorsanız direkt sizi bekliyorum arkadaşlar. Ya neden böyle yapıyorsunuz? Gerçekten halen çözemedim size. Güzel, iki tane çerez daha geldi. O çerezleri de hallettik. Şimdi şu Tesla'mızı artık alıp buradan ufak ufak gidelim ya. Aa, orayı etkinleştirmemiş miyiz? Ha, araç sesini duyunca tabii ki bir sıkıntı oldu. Hemen şurada Tesla'yı etkinleştirelim. M yirmi dördümüzü Tesla'mızı alıp gidelim kardeşlerim. Sizler de o arada lütfen videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kanalın gelişimi için gerçekten izlediğiniz videodaki like'lar çok önemli. İzleyen gören kardeşlere şöyle ücretsiz bir şekilde like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Beni desteklemeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. U C çekilişimiz de var biliyorsunuz. Hemen videonun sonunda U C çekilişimizi de yapacağız. Yeni gelen arkadaşlar için ben tekrar hatırlatayım neler yapılması gerektiğini. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izleyip like attıktan sonra arkadaşlar yorum kısmına bir mesajla beraber I D'nizi yazmanız gerekiyor. Önce mesajınız, sonra sonuna I D'nizi ekleyin. Katıldım abi, U C gönder abi gibi yorumlar çekilişte geçerli değil, bilginiz olsun. Bu kadar basit. Her videoda yüz yirmi U C çekilişi yapıyoruz. Her sezon başlarında Royal Pass çekilişleri yapıyoruz. Bunlardan, bunları kaçırmayın kardeşlerim. Katılın. Arkadaşı da geliyor.
Sakin ol genco. Şunu bir alalım. Kilimi çalma ama bak. Kilimi çaldığın zaman ben çok sinirli bir insan oluyorum. Ondan sonra da niye beni böyle pis vurdun oluyor. Göster kendini. Bak. Kafanı göstermeni bekliyorum. Şu an body atmayacağım sana. <laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Artist seni. Çabuk arkadaşlarını çağır. M dördü vardır inşallah ya. Sıkardan sıkıldım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Aha. Ulan ben buraya arkadaşınızın yanına geldim. Sizin yaptığınız harekete bak. Sıkarlı varmış. Adamı M yirmi dört ile öldürüyorum.
Arriving. Thank you for taking Hyperline. Goodbye.
Mossing'i yere atıyor. Bak bak bak. Motor geliyor kardeşim. Güle güle. Oha.
Hyperline. I hope you will have an exciting journey.
Adam sürücüsüz Tesla'ma çarptı. Hain. Aa belki M yirmi şey M dördü var. Abi sıkarlı oyunu mu? Sıkar moduna falan mı geldik biz? Bu ne böyle herkes de sıkar? Şuradan bir A V M vermez misin be? Kaskım da yeterli ama Allah'ım. Allah'ım şu güzellik. Kaskım da yeterliydi ama gerçekten şu an bizi bir efsane yaptın yani. Şu an bizi bir efsane yaptın. Çok açıktayız. Tekrardan şöyle yeşilliklere... Aha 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 geldi geldi geldi. Drive by mı atacaksın sen bana ha? Utanmaz. <laughs> Koltuk değiştiriyor bir de. Koltuk değiştiriyor. Pisliğe bak. Atış sesi. Alan dışından geldi. Kanka. Sabahtan beri seni arıyorum ben. Ha Safa. Safa bak senin yüzünden alan dışında kaldım. Ölüyorum. Ölmek üzereyim. Öleceğim. Hayır yırttık tamam.
Aa, hep alana gittiler ya. bir versus bir kaldık. Böyle saçma sapan bir oyun olamaz. Abi niye alan dışı fight yapıyorsunuz? Gözünü sevdiklerim. Aa, gördüm adamı. Burada birini gördüm değil mi? Ha, aynen aynen. Kardeşim seni A V M ile bitireceğim ya. Aa, saklandı. Lan bu bir bot ya. Bu bir bot. Allah'ım soyun sonuna kalır mı ya? Takımların hepsi alana düştü. Böyle saçma sapan bir oyun olamaz arkadaşlar. Niye dikkat etmiyorsunuz kendinize bakın. Sizin yüzünüzden oyun sonunda bot vurmak zorunda kaldım. Hainler. Şöyle bir istatistiklere bakalım arkadaşlar. Ramon Daniel kankamızı indirdik son oyunumuzda. on dört kill aldık arkadaşlar. bin beş yüz kırk, on beş, on altı kişilikte neredeyse hasar vermişiz. Güzel bir maçtı, eğlenceli bir maçtı arkadaşlar. Umarım sizler de öyle düşünüyorsanız, öyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. U C çekilişi arkadaşlar hemen bu videoyu gördüğünüz an Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Yukarıda kafamın üzerinde sürekli geçiyor zaten şu an Instagram hesabım. Oradan takip edebilirsiniz. Çekilişe katılmayı muhakkak unutmayın arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bir U C ödüllü custom room düzenlemeyi düşünüyorum. Sizce yapalım mı? Ne diyorsunuz? Bunun da fikirlerini size soralım. İster misiniz? Yaparsam katılır mısınız? Royal Pass ödüllü bir tane oda kursam gelir misiniz? Yorumlarda belirtin. Buna göre hareket edelim. Kendinize çok iyi bakın beyler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Good luck. Welcome to Tiger Five. Hope you will enjoy.